Oğlum bu Bomberman. Harbi Bomberman bu. Bomberman böyle değil mi ama? Bomberman böyle bir oyun değil mi? Ben geçemiyorum. Ya ben böyle oyunun... Çık ya. Bomberman'den çalmışlar. Ne oluyor oğlum? Lan ne oldu? Benim forma mı bir şey mi oldu? Forma mı kıstı oyun? Yo. Ya ne oluyor? Bozuldu. Çıkalım hemen girelim geri. Pumpkin Blaster boş oyunmuş. Şimdi o bir oyunlara bakacağım. Lifeboat City'ye bakalım. Galiba bu roleplay. Brookhaven gibi bir şey galiba bu. Bayağı birileri oynuyor. Ben yine şakamı yapayım da. Türk vardır herhalde Lifeboat'ta. Yeah. Yeah. Yazdılar. Eyvah. Sıkıntı. Teacher mı? Evet, roleplay'miş. Aa, ben Hüsnü Çoban'ım. Sunucunun en büyük kötüyüm. Bu ne? Evet hocam, ben otobüs bekliyorum. Otobüs getir bana. Otobüs, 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 otobüs. Oyunda ne yapıyoruz hocam?
Skills. Fishing. Back. Mining. Back. Back. Bunlar ne? Para nasıl kazanıyoruz abi? Bir şeyler oluyor sunucuda. Olay çıktı. Ben düz insan mıyım hocam? Evet, benim ismimde bir şey çıkmıyor. Ben düz insanmışım. Sleep yazıyorlar. Oğlum yazıyorum. Türk yok bu sunucuda ya. Ya, arkadaşlar burası ne? Şok şok şok. Oha lan. Lan. Lan benim param var. İyiyiz o zaman bu oyun. Aha, buranın ne kadar? Satılık varsa. Ha, direkt. Merhabalar, merhabalar. Ben mesela bir yerlere bassam. Mesela ben buraya bassam. Basamazmışım. Mesela ben bunu alsam gitsem. Bu teacher'ların, meacher'ların olduğu yere okula gitsem, school'a. Heh, burada bayağı birileri var. Lan! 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 Oğlum burada gerçek insan yok mu? Aha var. Gel buraya. Gel buraya. Aha! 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 Lan! Lan! Ya sadece birini dövmek istemiştim. Niye bu kadar abarttınız? Nasıl kaçacağım? <laughs>